Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Barrak, İsrail tarihi sınırları tanımıyor ve tampon bölgeler oluşturma çalışmaları yapıyor dedi. Yani İsrail yirmi iki bin kilometre karelik bir alana sahip ve bugün baktığımızda arkadaşlar yedi bin beş yüz kilometre kare Suriye'yi, yeni Suriye'nin topraklarını almış durumda. Amerika Birleşik Devletleri özel ölçüsü, özel elçisi Tom Barak, yedi Ekim iki bin yirmi üç saldırısından sonra İsrail'in sınırları ve komşu bölgelerle ilgili anlayışında köklü bir değişiklik olduğunu açıkladı. Yani burada da İsrail'in haberi yok deniliyordu. İsrail bilerek demek ki sesini çıkarmamış ki her tarafa, her tarafa o, onu bahane ederek dünyada da insanlar ses çıkarmasın. Yani Filistinler saldırdı diye ve bunları yapabilsin diye. Bu da bence bildiğini gösteriyor ama bilmemezlikten gelmiş demek yedi Ekim iki bin yirmi üç saldırısı. Açıklamaları Cuma günü yayınlanan bir podcast, podcast röportajında yer aldı ve şöyle dedi: İsrail açısından Sykes-Picot Anlaşması çizilen bu hatları sınırlar anlamını yitirmiştir. Ayrıca istedikleri yere istedikleri zaman gidecekler ve İsrailleri korumak için istedikleri her şeyi yapacaklar diye ekledi. Yapıyorlardı zaten. Bu bakış açısındaki değişim artık sadece bir söylem değil, askeri eylemlerle sahada somut bir şekilde hayata geçiriliyor. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu yeniden silahsızlandırılmış bir bölge kurma niyetini vurgulayarak bu bölgenin Güney Suriye'yi kapsayacağını ve İsrail'in güvenlik standartlarına göre hareket edeceği yeni sınırlar çizmeye yönelik bir politika olduğunu belirtti. Yani Dürzilerle birlikte hareket edecek. Şu an İsrail yedi bin beş yüz kilometre kare Filistin şeyde almış, Suriye'de almış durumda. Yani bu Dürzilerin olduğu o yerde işte Golan Tepeleri, işte o e, yani ayrı bir dağ daha var orada, Hermon Tepeleri. Oralarla birlikte dağlarını düşündüğümüzde yedi bin beş yüz kilometre, yani Şam'a on on beş veya yirmi kilometre neyse yaklaşmış durumda. E, dolayısıyla yani kendisinin e, İsrail'in bugünkü üçte biri kadar toprak almış durumda şu an Suriye'de. Lübnan'da İsrail güçleri güneydeki beş stratejik noktada da varlıklarını artırdı ve bu noktalardan çekilmeyi reddetti. Yani İsrail öncelikle Kasım Süleymani'yi vurdu. Sonra işte Hasan Nasrullah'la işte onlarla uğraşıyordu. Hizbullah onları oyalıyordu, işte onlarla uğraşıyordu. Bu taraflara gelemiyordu. E şimdi ne oldu? Kasım Süleymani, işte Hizbullah, onlar hepsi gidince tek tek Hamas hepsini zayıflatınca işte Yemen şurada ne yapıyor? Rahatlıkla istediği yere vurabiliyor, giriyor da ve bugün işte İsrail artık sözde değil eylem yapıyor. Çünkü istediklerini yapıyor. Yavaş yavaş da her tarafa giriyor yani. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz geçen Nisan ayından bu yana güçlerinin Beştepe'den, Beştepe'den çekilmeyeceğini belirtti. İsrail ordusunun geçici veya kalıcı herhangi bir durumda Gazze, Suriye ve Lübnan'daki güvenlik bölgelerinde kalmalı plan, kalmayı planladığına dair raporlar var. İsrail girdiği yerde çıkmıyor arkadaşlar. Bu, yani bunu öğrenelim. Bu da Associated Press ajanı tarafından, ajans tarafından bildirildi. Lübnan güneyindeki harita İsrail noktalarını bir tampon bölge ve Kuzey İsrail'i koruyan yarım daire şeklinde dağılımını göstermekte.
Suriye'de ise İsrail güçleri geçen Aralık ayından bu yana güneydeki çeşitli bölgelere girdi ve en son Ayn Zıvan'ın batısında yeni bir ilerleme kaydetti. Gazze'deki İsrail güçleri bölgenin yüzde yetmiş beşinden fazlasını kontrol ediyor. Gazze şehrini kuşatmaya, işgal etmeye devam ediyor. İsrail'in geleneksel durumu bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana savaşlar sırasındaki işgali özel bir durum olarak görüyordu ve bu toprakların barış anlaşmaları çerçevesinde geri verileceği düşünülüyordu. Tıpkı Sina'da olduğu gibi artık bu artık geçerli değil. Barak'ın da belirttiği gibi mevcut açıklamalar ve eylemler yedi Ekim saldırısını, İsrail düşüncesini ve sınırlarına bakışını köklü bir şekilde değiştirmeye başladığını gösteriyor. Bu da bölgesel istikrar, istikrarsızlık için yeni bir dönemin kapısını açıyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.